Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber doğal afetleri söyleyeceğim, öğreteceğim. Ve ilk önce size depremi söylemek istiyorum. Deprem cidden çok tehlikelidir. Depremde yer kabuğu, e, yer kabuğunun titreşim ve sarsıntılarına deprem denir. Yer kabuğundan gelen sarsıntı binaları yıkan büyük miktarda can ve mal kaybına neden olur. Arkadaşlar cidden çok ürkütücü. Hatta evlerin bir yıkıldığını görseniz çok korkunç. Ben kesinlikle depremde <laughs> olduğu bir ortamda olmak istemem. <laughs> Çok da korkuyorum söylerken. Şimdi erozyona geliyoruz. Su ve rüzgar aracılığıyla toprağın verimli üst tabakasının aşınıp taşınması olayıdır. Bu olay verimli toprakların yok olmasına ve araziler verimsizleşmesine neden olur arkadaşlar. Cidden bu da kötü bir şey. Sele geçiyoruz. Sel, şiddetli yağışlar ve karların birdenbire erimesi sonucu akarsu yatağından taşarak oluşan sel baskınıdır. Sel çevreye büyük zarar verir. Evet arkadaşlar, cidden çok korkunç. Ben onunla ilgili birkaç video izlettim. Hatta daha yeni konuluyoruz öğretmenimle bunu. Cidden çok korkunç. İn-, insanlar orada yani artık sürükleniyor, nereye sürükleniyorsa sonra da ölüyor. Kimisi hayatta kalabiliyor artık. Sıradaki konumuz toprak kayması, yani heyelan öbür adıyla. Aynı zamanda arkadaşlar erozyon da toprak ile heyelan ile eş anlamlıdır. Yamaçlarda toprak ve taş tabakalarının birdenbire kayarak yer değiştirmesine heyelan yani toprak karma, kayması denir. Heyelan yani toprak kayması sonucunda kan ve mal kaybına neden olur. Özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde bu doğal felaketlere daha çok rastlanır. Bunun en önemli sebepleri ise bölgenin çok yağış olması, <laughs> alması, eğimin çok olması, toprağın kaymaya elverişli olmasıdır. Arkadaşlar ben de onunla ilgili birkaç <laughs> video gördüm. Hepsini de gördüm bunların. Ee, gördüğüm şeylerde dağlardan bildiğiniz toprak iniyordu. Ne bileyim, yani ağaç koyarsak arkadaşlar daha iyi olur. Böylece toprağın kayması da daha az. Yani toprak kayması ol- olmaz.
Çığ. Dağın tepesinde kopup yuvarlandıkça büyüyen kar kütlelerine çığ denir. Özellikle kış mevsiminde yağan karların ilkbaharda yumuşamasıyla çoğalan çığ olayları can ve mal kaybına sebep olur. Arkadaşlar cidden çok kötü bir şey çığ. Çığ da yuvarlanıyor hem o kar topu gibi olan şey. Yuvarlandıkça da büyüyor öbür karlar sayesinde. Sonra da hatta yoksa duymadım kanalında görmüştüm. Arabaların üstüne düşmüştü. Ve onlar o kadar hızlı ki insan altında kalıp ölebilir. O yüzden cidden çok tehlikeli. Hani. Son olarak orman yangınları. Yangınların en önemli nedeni dikkatsizliktir. Bu dikkatsizlik sonucunda her yıl birçok orman alanı yok olmakta. Can ve mal kay- kayıpları yaşanmaktadır. Yangın kaynaklı olabileceği gibi doğal yollarla meydana gelebilir. İnsan dışındaki nedenlerle çıkan yangın doğal afettir. Yangın gördüğümüzde yüz yetmiş yediyi aramalıyız. Böyle küçük bir şey ödevimde ben sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olabilir, bildirimleri açıp aynı zamanda beğenip yorumlar bir şeyler yazmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.